Ağaçlar sessiz ve hareketsiz görünse de aslında birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Bilim insanları ağaçların kökleri aracılığıyla birbirine besin ve sinyal gönderdiğini keşfetti. Bu sistem Wood Wide Web olarak adlandırılan bir yeraltı ağı sayesinde gerçekleşiyor. Mikorizal mantarlar ağaç kökleriyle simbiyotik bir ilişki kurarak tehlikeleri haber verme, besin paylaşma ve genç ağaçları destekleme gibi görevleri üstleniyor. Örneğin bir ağaç zararlı böcekler tarafından saldırıya uğradığında kimyasal sinyaller göndererek çevresindeki ağaçları uyarıyor ve onların savunma mekanizmalarını harekete geçirmesini sağlıyor. Aynı zamanda yaşlı ve güçlü ağaçlar zayıf ya da genç ağaçlara besin aktararak onların hayatta kalmasına yardımcı oluyor. Kanadalı ekolojist Suzanne Simard'ın araştırmaları büyük ve yaşlı ağaçların ana ağaçlar gibi davrandığını ve genç fidanları yönlendirdiğini gösterdi. Yani bir ormanda yürüdüğünüzde etrafınızdaki ağaçların sessiz ama güçlü bir şekilde birbirleriyle iletişim kurduğunu unutmayın.